Herkese merhabalar arkadaşlar. Sofranın Tadı YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün fırında çok güzel bir sebzeli baget yapacağım. Hemen şöyle yapımına geçelim. Bagetlerimi yıkadım. Şöyle kenara alayım. Kabımı alayım. Önce güzel özel bir sosla. Şöyle önce iki kaşık yoğurt, yarım çay bardağı sıvı yağ, yarım kaşık biber salçası koydum. Domates salçası da hiç fark etmez. Toz biber ve kekik kullandım. Siz istediğiniz baharatları kullanabilirsiniz ve tuzumu da ekledim. Şöyle bir karıştır, karıştırayım. Şöyle yağlı bardağımla yarım bardak da su koyuyorum. Biraz daha sosumu açmak için. Şimdi hemen sebzelerimi doğramaya geçeceğim arkadaşlar. Sebzelerim iki tane patatesim, iki tane biberim, kapya biber, bir tane havuç, iki tane de sarımsağım var. Hemen doğramaya geçiyorum. Hemen sebzelerimi de doğradım. Sarımsağımı da şöyle doğrayayım. yedi tane bagetim var. Önce bagetlerimi şöyle güzel bir karıştırayım. Sonra da sebzemi şöyle çıkarayım hemen. Her tarafına gelecek şekilde güzelce karıştıralım. Benim kasem biraz küçük geldi herhalde arkadaşlar.
Şöyle tepsime alıyorum. Hemen sebzelerimi de aynı şekilde sosumun içerisine döküyorum. İki tane de defne yaprağım var. Onu da atıyorum içine. Hemen böyle güzelce karıştırıyorum. Hemen sebzemi de ortasına, yanlarına gelecek şekilde şöyle aralarına koyuyorum. İstediğin sebzeyi de ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Yanına bir pilav, bir cacık, salata, çok güzel bir öğün. Ben yanına bir de pilav yapacağım arkadaşlar. Şimdi bunu fırınıma göndereceğim. Böyle bir yağlı kağıdı da üzerine kapatıyorum. Önceden ısıttığım fırınıma gönderiyorum. Bir saat, bir saat kadar böyle kapalı kap pişiriyorum. Sonra da yağlı kağıdı üzerinden aldıktan sonra bir de on dakika, on beş dakika üzeri kızarıncaya kadar pişiriyorum ve yemeğimiz hazır. Evet, yemeğim pişti. Bagetlerim de sebzelerim de çok güzel piştiler. Çok güzel kızarmışlar. Şimdiden yapacak herkese afiyet şeker olsun. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere.